Selamünaleyküm kardeşlerim. Kalan arkadaşlar için devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Ortamımız değişti. Şehzadebaşı'nın camisinin bahçesine geldik. Devam ediyoruz. Yanımızda Hamdi abi var. Hamdi abi inşallah kendini tanıtırsa devam edelim.
Benim adım Hamdi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde fizyoterapi ve rehabilitasyon 2. sınıf öğrencisiyim. İFAM'da ise 1. sınıftayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Derslere gidip geliyorum kendi evimden.
Bayrampaşa'da oturuyorsun.
Evet, Bayrampaşa'dayım.
Derslere gidip geliyorsun Hamdi abi.
Evet.
Zor oluyor mu derslere gidip gelmek? Yani sen kalmıyorsun yurtlarda. Kendi evinden gidip geliyorsun her gün.
Evet. Ya zorluğundan ya İstanbul'da normal bir şey. Metro ile gidip geldiğim için sıkıntı olmuyor. Yani gidip gelimiz evet.
Yani rahat Allah'ın izniyle. Peki üniversite sağlık bilimleri, fizyoterapi okuyorsun.
Evet.
Nasıl fizyoterapiyle İFAM medrese dersleri iyi mi? Nasıl, güzel gidiyor mu? Zor mu?
Birbirlerini tamamlıyor gibi. Yani yok çok sabah üniversitedeki derslerim oluyor.
Zorlanmıyorsun.
Öğle aralarında İFAM'daki derslerime çalışıyorum. Çıkışta da İFAM'a geliyorum. Ondan İFAM'a geldiğim zaman da buradaki okuldaki derslerimi tekrar ediyorum.
Maşallah.
Böyle güzel, daha düzenli oluyor. Şimdi İFAM'a başlamadan önce İFAM'da birken, üniversitede birken İFAM olmadığından üniversitedeki dersler daha zor geçiyordu.
Şimdi İFAM'la beraber daha mı güzel oldu?
Şimdi İFAM varken herhalde bereket oldu. Daha da derslerim arttı yani. Şöyle diyeyim. Önceden sınavlara bir gün öncesinden çalışabiliyorken İFAM'a başladığım zamandan itibaren düzenli bir çalışma düzenim oldu. Derslere daha sık not çıkarmam oldu. Hepsi daha faydalı oldu İFAM çalışma adına.
İFAM daha bereketli oldu yani. Peki gelecek arkadaşlar olarak fizyoterapi, sağlık bölümleri, onlara sen memnun musun devam hayatından, İFAM'dan vesaire?
İFAM'a girdiğimden beri hayatım daha düzene geçti.
Hamdi abi bize masaj yapıyor arada yani. Bayağı güzel <laughs> güzel oluyor elhamdülillah.
İFAM'ın katkısı oluyor hem maddi manevi anlamda. Şimdi üniversite ortamı her ne kadar çok düzgün olmasa da İFAM bizi koruyor yani açıkça.
Elhamdülillah.
Yani manevi anlamda. O yüzden gelmenizi tavsiye ederim. Zorlu açısından şeytanın bir vesvesesine kapılmanızı istemem. Mevla'nın bereketiyle o hallolacak şeyler. Yani buyurun gelin.
Abi o zaman teşekkür ederiz sana. Sıradaki konuğumuz İhsan abimiz. İhsan abimiz İFAM'da son sınıf, 5. sınıf. Bitirecek inşallah.
Evet.
İhsan abimize sözü verelim inşallah.
Adım İhsan, 23 yaşındayım. İFAM 5. sınıfım. İFAM'ı aynı anda gemi mühendisliği okurken yani tamamladım diyebilirim. Yani bir ay sonra inşallah tamamlanıyor. Sınavımıza gireceğiz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği ile beraber okudum.
İFAM'a bir yakınımın tavsiyesiyle başladım. Yani yapabileceğimi düşünerekten bana dedi ki yani sen niye İFAM'a gitmiyorsun? Hani böyle bir medrese var. İlk defa orada duymuştum. Üniversite öğrencilerine böyle medrese ilimlerini okutan böyle bir medreseden bahsetmişti. Bana tavsiye etmişti. Ben de onun tavsiyesiyle beraber 2020 yılında İFAM'a başladım. Hemen bir ay sonra falan görüşmeye geldik. Burada İstanbul'da Abdullah hocamızla görüştük. O zaman gemi inşaada ikinci sınıftım. Yani İFAM'ın birinci sınıfına denk düştü. O da benim açımdan bir kolaylık oldu açıkçası. Hani okul dersleri zorlaşmaya başladığında İFAM derslerinin daha ilk eserleri biz okurken henüz zor olmadığı bir döneme denk gelmişti. O şekilde okulu yani İFAM'la beraber bitirecek şekilde denk düştü diyebilirim. Yani okul ben 11 dönemde tamamladım. Yani bir dönem okumadım. Yani tamamladığım için derslerimi. Bir dönem sadece İFAM'ı okudum. Ve bir ay sonra inşallah yani İFAM'ı da tamamlamış olacağım. Ve okulumda artık mezun bir mühendis olarak İFAM'ı tamamlayacağım inşallah.
Peki hem medrese dersleri aldınız hem de mühendislik dersleri aldınız. Yani bir mühendisten farklı.
Evet.
Bunun size diğer mühendislerden ayırdığı nasıl farkına varıyorsunuz? Farkına varıyor musun sen abi yani? Kazandırdıkları var mı İFAM'ın 5 yıl boyunca?
Yani İFAM'a başlamak yani yaptığım en iyi şeylerden birisi olabilir. Hani diğer mühendislerle ne farkım vardır bilmiyorum. Çünkü çok alakalı iki alan değil ama yani sadece yani uhrevi olarak değil, dünyada da insanın bilmeye bir arzusu, bilmekten doğan bir memnuniyeti var. Yani şimdi İFAM'da okuduğumuz ilimler sayesinde Allahu Teala'nın kelamını anlayabiliyoruz. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini anlayabiliyoruz. Hani lügatla olsun ya da şerhlerden, diğer eserlerden yardım alarak olsun. Bunun yani bu bile yani gayet yeterli bir artı bu İFAM'ı çok benim için gayet yerinde, yani gayet mantıklı bir karar yapan bir şey. Yani uhrevi boyutunu da yani o zaten inşallah daha büyük, en büyük karı olacaktır. En büyük faydası olacaktır. Kesinlikle İFAM'ın yani yaptığım en iyi şey diyebilirim yani.
Peki 5 yıl boyunca okudun abi. Yani zorluğu vesaire gelecek arkadaşlar varsa kısaca bahsedersen. Sadece zorluğu değil yani genel olarak.
Yani tavsiye şimdi bana da mesela şahsi olarak yapıldı. Ben de hani tavsiyenin böyle şahsi bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani ama hem mühendislik okumak isteyen hem de medrese okumak isteyen birisi varsa hani birisinden birini tercih etmek ya da birisi için diğerini bırakmak zorunda olmadığını söyleyebilirim. Yani beraber götürebilir, özellikle İFAM gibi yani üniversite öğrencilerine ilim okutmayı hedef alan, talebeleri hemen hepsi üniversite öğrencisi olan böyle medreselerde kesinlikle beraber götürebilir. Yani bunun delili benim.
Yani dediğim gibi şahsi olarak ben tavsiye vermeyi tercih ederim ama eğer böyle birisi varsa ona kesinlikle tavsiye ederim. Yani beraber gayet götürülebilir.
Peki İhsan abi, sen şimdi mezun olacaksın Allah'ın izniyle. Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Yani ilimi bir kenara 5 yıl okudum bitti mi yoksa nasıl ikisi beraber ilerleyecek?
Yani 5 yıl okudum bitti diyecek olursam bu yani kaybolur gider açıkçası. Bu ilimleri baştan yeniden başlamamız gerekir. Yeniden hatırlamamız gerekir. Dolayısıyla çok mantıklı görmüyorum yani hepten ilim okumayı kesmeyi. Yani elden geldiğince yine ilim okumayı ve okutmayı devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında mühendislik yapmayı da düşünüyorum. Mühendis olarak çalışmayı da düşünüyorum. Artık yani şimdiye kadar nasıl getirdik de beraber yine o şekilde yapmayı planlıyorum Allah nasip ederse.
Artık son olarak bir şeyler gelecek arkadaşlara bir şeyler varsa.
Yani dediğim gibi benim kişi ne istediğini biliyorsa eğer kesinlikle çok mantıklı ve gayet yapılabilir bir şey. Yani İFAM okurken mühendislik okumak ya da tıp okumak ya da başka herhangi bir bölümü okumak. Yani kolaylıklar sağlanıyor sınav döneminde. Ders saatleri zaten okuldan sonra ya da okulla denk düşmeyecek şekilde ayarlanıyor. Şahsi mesela kişinin bitirme projesi olabilir ya da bir projede, bir etkinlikte bir görevi olabilir. Onlara müsamaha sağlanıyor yani. Yani kişi korkmamasını tavsiye ederim yani. Ne kadar zaten birlikte bir şeyler yapan insanlar, aynı anda birkaç işi yürüten insanlar kolaylığını fark etmiştir. Yani korkmamalarını tavsiye ederim.
Allah razı olsun İhsan abi.
Amin ecmaîn.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Son olarak artık Yusuf abimiz son sınıf, İFAM son sınıf. Birkaç gelecek arkadaşlar tavsiye niteliğinde bir konuşma yapacak. Yusuf abimize direkt söz verelim inşallah.
İnşallah bizler de son olarak birkaç kelam etmeye çalışacağız. Şimdi sorulabilir ki bir tıp fakültesinde, bir mühendislik fakültesinde, bir hukuk fakültesinde okuyan bir kimse ilim yoluna neden girmelidir? Bu ilim yoluna girmesinin bu kişiye ne gibi bir katkısı bulunacaktır? Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Sizler zannettiniz mi ki biz sizleri boş olarak yarattık, boş yere yarattık. Elbette ki Rabbimiz bizleri boş yere yaratmadı. Zira Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz semavatı ve yeryüzünü ve semavat ve yeryüzü arasında bulunan insan ve sair canlıları eğlenici olarak boş yere yaratmadık. Bu ayet kelimeden de anlaşıldığı üzere insanoğlu boş yere yaratmamıştır. Başka bir ayet kelimede ise Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. İnna Allah azizun hakim. Hiç şüphesiz ki Allahu Teala aziz ve hakimdir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Peki ya kendisi hakkında Rabbimizin şöyle buyurduğu insanoğlu. Estaizu billah ve lekad kerramna beni Adem. Andolsun ki biz Adem oğullarını şerefli kıldık. Başka bir ayet kelimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun ki biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Kendisi hakkında bu şekilde beyanlar bulunan insanoğlu hiç gayesiz, amaçsız yaratılmış olur mu? Elbette ki amaçsız, gayesiz yaratılmış olmaz. Peki insanoğlunun yaratılış amacı, gayesi nedir? Bunu bir başka ayet kelimede Rabbimiz bizlere bildirmektedir. Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen: ben cinleri ve insanları ancak ve ancak beni tanısınlar ve bana kulluk etsinler diye yarattım. Rabbimiz bu ayet kelimede ben yalnızca alimleri, abidleri, alimleri, müderrisleri bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmadı. Bilakis zengin olsun, fakir olsun, amir olsun, memur olsun, hukukçu olsun, mühendis olsun, tıpçı olsun, bütün bir insanı, bütün sınıfıyla birlikte yalnız ve yalnız kendisine ibadet için yaratıldığını Rabbimiz bu ayet-i kerimede bizlere bildirmektedir. Peki bizler Rabbimizin bizi yaratmış olduğu gaye olan kendisine ibadeti yapmayı nasıl bileceğiz? Kendi bir takım akli çıkarımlarımızla mı? Yoksa bir takım insanlar bir araya gelip fikir alışverişi yapıp da bunun sonucuna mı bir yol belirleyip buna göre mi ibadet edeceğiz? Elbette bu ikisi de değildir. Nasıl ki bizi Rabbimiz yarattı, nasıl ki bizi kendisine kulluk için yarattığını ifade ediyorsa elbette ki bize kulluğumuzu da tarif edecek olan, bize kulluğumuzu öğretecek olan da Allahu Teala'dır. Peki biz bu Rabbimize kulluğu nasıl öğreneceğiz? Elbette ki onun kitabından ve sünnet-i seniyeden öğreneceğiz. O zaman medreseye gelen bir hukuk fakültesi kardeşimiz veyahut da bir mühendislik veyahut da bir tıp fakültesi kardeşimiz medreseye geldiği zaman Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye muhatap olacaktır. Bunun sonucu olarak kendisi için yaratılmış olduğu ve hayatının temel gayesi olan Allahu Teala'ya kulluğu ne yapacaktır efendim? Öğrenmiş olacaktır. Peki bir kimse gelip de ilim yoluna adım attığı zaman bu kişiye bu adımının karşılığı ne olacaktır? Nasıl ki bir insan cömert bir insana bir iyilikte bulunsa, o cömert insan ne yapar? O kişiye yapmış olduğu iyilikten daha fazlasından karşılık verir. Peki ekramul ekramin olan Allahu Teala'nın bu kişiye karşılığı nasıl olacaktır? Elbette ki ziyadesinden daha fazla olacaktır. Zira Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Her kim ki bir iyi bir şey yaparsa, iyi bir şey meydana getirse ona onun 10 katı vardır. Bu kat daha da katlanabilir efendim.
Başka bir kutsi hadis-i şerifte Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Men tekarrabe ileyye şibran tekarrabtu minhu zira'an ve men tekarrabe ileyye zira'an tekarrabtu ileyhi ba'an. Her kim ki bana bir karış yaklaşsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Her kim ki bana da bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Bu ayet ve hadislerden anlaşıldığı üzere Rabbimiz kendisi uğrunda çaba gösteren kimseye mükafatını kat ve kat fazlasını verecektir. Peki bunun ilim yolundaki tezahürünü de başka bir hadis-i şeriften görüyoruz. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ila cennet. Her kim ki ne yaparsa kendisinde ilmi talep edeceği bir yola girecek olursa, bir yolu izleyecek olursa Allahu Teala o kimse için cennete giden yolu kolaylaştıracaktır. Peki şöyle bir soru da sorulabilir. Şimdi hem hukuk fakültesi hem medrese veyahut da hem mühendislik hem tıp fakültesi bu yanda medrese zor olmaz mı? Öncelikle şu bilinmelidir ki zorluğun olduğu yerde kolaylık vardır. Zorluk kolaylığın habercisidir, müjdecisidir. Zira Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Hiç şüphesiz ki zorlukla birlikte kolaylık vardır. Yine hiç şüphesiz ki zorlukla birlikte kolaylık vardır. Başka bir ayet-i kerimede ise Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Allahu Teala bir zorluktan sonra bir kolaylık meydana getirecektir. Ve Rabbimiz bir ayet-i kerimede ise şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha. Ey iman edenler, sizler Allahu Teala yardım edeceksiniz. Haşa Allahu Teala'nın yardıma ihtiyacı yok. Buradan maksat Allahu Teala'nın dinine, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yardım edecek olursanız. Peki nasıl yardım edeceksiniz efendim? Bu ilim yoluna gelip o ilminizle amel ettiğiniz zaman insanlara güzel bir örnek olacaksınız. Bu sayede Allahu Teala'nın dini yükselecektir. Bununla da yetinmeyip insanlara Allahu Teala dinini anlattığı zaman ne yapacaktır? Yine Allahu Teala'nın dinine yardım etmiş olacaksınız. Peki bu ne sizin karşılığında olacaktır efendim? Yansurkum. Eğer siz Allahu Teala'ya yardım edecek olursa Allahu Teala da size yardım edecek. Peki Allahu Teala'nın yardım etmiş olduğu kimsenin durumu ne olur? Rabbimiz bunu ise başka bir ayet-i kerimede şöyle açıklamaktadır. Estaizu billah. İnyansurkumullahu fela galibe lekum. Allahu Teala size yardım edecek olursa size galip gelecek hiçbir kimse yoktur. Yani bizler Rabbimizin dinine yardım ettiğimiz zaman Rabbimizin yardımı da bizimle birlikte olacaktır. Rabbimiz de yardım ettiğimiz zaman ise üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir mesele kalmayacaktır. Ayetin devamında ise Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve yusebbit akdamekum, ve sizin ayaklarınızı sabit kılacaktır. Son olarak da şunu söylemek isterim. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Her kim ki Allahu Teala tevekkül ederse, elinden gelen çabayı gayreti gösterse, sonra Rabbine yaslanırsa فَهُوَ حَسْبُهُ, Rabbi ona yetecektir. İnşallah sizler de kardeşlerim bu yola gelecek olursanız, elinden gelen gayreti gösterecek olursanız Rabbiniz size kifayet edecektir biiznillah.
Yusuf abiye konuşmalarını yaptıkları için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Son olarak ben bir hukuk fakültesi öğrencisi olarak birinci sınıf elhamdülillah iki tarafta da bitti. Son olarak bir konuşma yapayım dedim. İki tarafta bitti. Hem İFAM hem hukuk fakültesi. Sınav zamanları evet biraz zor olabiliyor. Ama inşallah işte Yusuf abinin ayetler okuduğu gibi zorluktan Zorluktan sonra hemen bir kolaylık vardır. İnşallah bunların emeklerini hayatımızın her alanında, en önemlisi ahirette inşallah göreceğizdir. Allah'tan umudumuz budur. Gelecek arkadaşlarda zorluk vardır, zorluk vardır. Ama inşallah onun meyvesini hem bu dünyada hem ahirette inşallah göreceğizdir. Hem Allahu Teala şu ayette buyuruyor, yani Türkçesi meal olarak Ashab-ı Kehf'ten bahsederken onlar Rablerine iman etmiş bir genç diyor Allahu Teala. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde arşın gölgesine gölgelenmiş 7 kişiden birinin Rabbine ibadetle, kullukla geçiren bir gençten bahsediyor. Bu bir ayet-i kerimede ve hadis-i şeriften bir gençlik çiziliyor yani. Demek ki bu genç çok önemli ki hem ayet-i kerimede Allahu Teala bunu önemine dikkate binaen gençlik demiş, hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlikten bahsetmiş 7 kişiden birisi. Yani biz gençliğimizi inşallah Allahu Teala'nın yolunda kullanırsak, diğer gençlerden ayrılıp Allahu Teala'nın yolunda bu gençliği heba edersek inşallah Allahu Teala bu gençliğin karşılığını ahirette bize verecektir, dünyada verecektir. Biz bu konuşmayla beraber sürçülisan ettiysek affedin. Bitirelim inşallah videoyu. Hepinizden Allah razı olsun. Yanlış bir şey söylesek kusura bakmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.